Herkese merhaba arkadaşlar. Mavişehir'deyim. Şu an saat sabahın 6'sı. Kısa bir video çekmek istedim. Hem de sizi son olaylarla ilgili de bilgilendirmek istedim arkadaşlar. Şu an Kıyıkışlacık'ta bir yangın başladı. Didim'e 35 kilometre mesafede. Didim'e gelmesi de olası gözükmüyor. Rüzgarın da etkisiyle Bodrum tarafına giden bir yangın. Biz gerekli yerlere de başvurduk. Elimizden geleni yapalım. Biz de ne gerekiyorsa yapalım diye ama bize sadece söylenen kalabalık etmeyin yeterli. İhtiyaç olduğunda da zaten ihtiyaç listesi paylaşıyoruz. Onları temin etmeniz yeterli denildi. Biz de elimizden geldiği kadar temin etmeye çalıştık. Ama şimdi dün de işimizin gereği tabii ki video paylaşımlarına devam ettik arkadaşlar. Sonuçta bizim de çalışmamız gerekiyor. Bizim de çalışmamız gerekiyor ama Mahsuni'nin bir şarkısı vardı. Köylüden yana toprak görmemiş, beni vuracakmış, bak işte ite hele diye bir şarkı vardı. Onun misali şimdi gerçekten hani ne ağaç görmüş ne toprak görmüş insanlar hayatlarında yorum yapınca çok can sıkıcı olmaya başladı. Ben de böyle geldim. Gerçekten canım sıkıldı yorumları da görünce. Adam yazmış. Belki nereden yazdığını bilmiyorum. İşte gidin ateşi söndürün diye. Şimdi İbrahim'e su taşıyan karınca misali bizim yönümüz yolumuz belli. Ama elimizden bir şey gelmiyor. Bunu anlayın arkadaşlar. Ben size gösteriş için gidip orada drone uçurup ya da gidip o ateşin yanında bir iki tane video da paylaşabilirim. Ama ben öyle bir insan değilim. Dediğim gibi elimizden gelen yardımı yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu durumlar dışında bize çok yazan oldu. Elimizden gelen bir şey varsa yapalım diye çok mesaj geldi. Gerçekten şu an yapabileceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey yok ama bir şey olursa da zaten paylaşacağız. Dediğim gibi yapabileceğimiz tek şey şu an ihtiyaç listelerini karşılamak, oraya ulaştırmak. Yoksa bizim yapabileceğimiz kalabalık yapmaktan başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.